Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün ikinci pcx videosunu çekiyoruz. 2022 model yine bu pcx yeni aldım. 2022 model 3000 kilometrede. Yani sıfır diyebiliriz yine. Sıfır ayarında öyle diyeyim. Koruma demiri vardı bunda ekstradan. Aldım böyleydi yani bu şekil. Koruma demirli. Rengi yeşil mi desem değişik bir renk yani. Mat yeşil gibi. Değişik. Bu şekil. Koruma demirini sonradan mı taktılar bilmiyorum. Takılıydı yani. Motor bu şekil. 100 kilometre uzun yol yaptım bu motorla. Bu motoru Nizip'ten aldım. Getirdim. 100 kilometre kadar yol yaptım. Uzun yol. Yaklaşık 85 ile geldim hani yolda. Kaskım yoktu çünkü. 85 kilometre hızla geldim. Yani gayet gidiyor. Hani kaskım falan olsaydı hemen hemen 100'le falan gelebilirdim motorla. Zaten su soğutmalı bir motor. Herhangi bir şişme falan filan yok. Ben 100 kilometre yolu hiç durmadan geldim yani. Rüzgar beni rahatsız ettiği için 80-85 kilometre hız yapabildim sadece. Daha fazla hıza çıkamadım yani. Ya uzun yola gidilir mi? Gayet de güzel gidilir. Ya birkaç tane hatta aracı falan yani yolda benden daha kötü giden arabalar falan vardı. Onları solladım gittim. Öyle diyeyim. Hani gitmiyor adamlar, gidemiyor. Arabadan daha iyi diyebilirim hani eski arabalardan o şekil. Zaten ilk videoda anlatmıştık çoğu şeyini. Yine bilmeyen arkadaşlar için ufak tefek söyleyelim. Şurada bastırınca açılan bir gözü var aracın. Ondan sonra şu uzun kısa far, şu kornası, bu sağ sol sinyali. Burada yine start stop'u açıp kapatma, dörtlü tuşu. Burada da marşı var. Yine dediğim gibi değişik bir özellik. Sadece sol tarafa basıp da marşa basarsanız çalışıyor. Sağ taraftan çalışmıyor bu motorda. Farları led, onu söyleyelim. Şurada ayaklığı var. Onu söyleyelim. Bu şekil. Şuradan arkadaşlar şöyle üstüne basıyorsunuz bir tık. Bastığınızda şu aşağıya basarsanız burası açılıyor. Bayağı geniş bunun içi. Yukarı basarsanız da yakıt yeri açılıyor bu şekil. Yakıtı da buradan doldurtuyorsunuz. Bu şekil. Göstergesi bu şekil açılıyor.
Burada bir ayaklık var. Yine. Şu marş değil mi? Ayak marşı.
O mu?
Ha, bu. Değil mi?
Hayır hayır, o ayak yok.
Bunda ayak marşı yok mu?
Hayır.
Yok. Ayak marşı yok. Motor gayet rahat bu arada. Şimdi bende 50'lik vardı, ondan inip buna bindiğim için hani ilk böyle kasislerden falan geçerken, normalde onunla geçerken korkuyordum yani, böyle bayağı zıplatıyordu. Aynı kasislerden bununla geçerken böyle hiç yani korkmadan girebiliyorsunuz. Tıs tıs diye ses çıkararak gayet güzel gidiyor motor yani. Hiçbir sıkıntısı yok. Zaten 125'lik. Bu arada bunu su soğutmalı olduğunu bilmeyenler var. O da ilginç. Bu arkadaşlar su soğutmalı bir motor. Bunun suyuna da hatta şuradan bakılıyor yani. Şurayı açıp da bakılıyor arkadaşlar. Şurada bir vida var. Onu söküyorsunuz. Suyuna buradan bakabiliyorsunuz yani. Şurada bir yerde. Su soğutmalı. Haberiniz olsun. Burada yani. Şu tarafta suyu. Bir Mustafa'cığım çalıştırır mısın motoru? Bir farını marını görelim. Yak bize. Uzununu kısasını.
Anahtar uzakta sanki.
Anahtar bende olduğu için bir dakika arkadaşlar. Anahtarını da bir gösterelim yine. Bu şekil bir anahtarı var. Gayet de güzel anahtar. Bakın bu tarafa sola basmazsanız çalışmıyor motor yani. Soldan çalışıyor. Çalıştıralım.
Şöyle ayakla alayım mı?
Bir uzun kısa yapar mısın? Dörtlü yakar mısın?
Tabii.
Arkalar da led bu arada arkadaşlar. Ortalaması da bu gösteriyor zaten. 2.1 litre gösteriyor bu. Diğer motorum 2 litre gösteriyordu. Bu 2.1 litre gösteriyor. Ya normal 2 litre falan yani hani. Ben 100 kilometre yol geldim. Yani neredeyse yakmadı diyebilirim ya. Çok az yakıyor motor. Gayet güzel bir motor. Yol tutuşu falan da güzel. Önde ABS var, arkada ABS yok bunda bu arada. Haberiniz olsun. Hoş.
Şey mi? İkisi birden tutuyor mu freni? Kombine fren var mı?
Kombine fren var mı bunda?
Bilmiyorum, var mı?
Frenler kombine, aynen. Doğru. Kombine fren var. Ya buna koruma demiri takmışlar ama bu koruma demiri ses yapıyor açıkçası. Ya düzgün takamamışlar mı artık bilmiyorum. Bir ses yapıyor bu.
Bir yerde boşluk var.
Bir yerde boşluk var yani.
Bu alta değiyor. Aynen aynen. Bu alta bir şey koyarsak şuraya. Evet. Şunun altına bir pet met bir şey koymak lazım. Bu ses yapıyor. Aynen. Ben şunu fark ettim bir de, uzunları yakınca şurada Nur yazıyor ya. Yazı çıkıyor uzunları yakınca yere. <laughs> Nur diye.
Bu şeyin <laughs> demiri yapan herhalde.
Ya bilmiyorum. Arkadaşlar bir de PCX'in piyasasına değinelim. Biz bu motoru bundan 2 ay önce, evet tam 2 ay önce ben kırmızısını almıştım bunu. Adana'ya gittim kırmızı pcx almaya, 1000 kilometredeydi o da. Gittik onu o zaman 86.500 TL'ye aldık o zaman. Normalde o zaman fiyatı da 79.800 TL'ydi. Biz üstünde bir para vererek şahıstan aldık yani. Niye? Çok tutulan bir motor. Bayilerde yok, gidiyorsunuz yok çekiyorlar bilmem ne falan filan. Şimdi bu motoru aldık. Yani arkadaşlar şöyle demesin, yok benim motorum 100 ederdi, yok 120 ederdi falan. Bunları bir geçin arkadaşlar. Bunu da aldık. 3000 kilometrede 2022 model. Söyleyelim mi bunu aldığımız fiyatı?
Tabii ki söyleyelim yani.
<laughs> Arkadaşlar bunu biz 79.000 TL'ye aldık arkadaşlar. Yani hani piyasası, yani şu an liste fiyatı zaten 80.800 TL. Biz bunu liste fiyatından daha ucuza aldık. Yani normal fiyatı aslında bu. Hani olması gereken fiyatları bu motorun. Yani çok uçurmaya gerek yok. Zaten kış geliyor. Piyasa da düştü. pcx bu fiyata aldık yani. Alınmaz diye düşünmeyin. Haberiniz olsun. Hatta Mustafa kardeşimizle birer tane sıfır alacağız. Yarın inşallah. Bu arada tarih bugün yine 6 Kasım 2022, yani 7 Kasım'da iki tane sıfır siyah mat olarak aldık bundan.
6 Kasım.
Onları da yarın teslim alacağız inşallah. Onlar 0 kilometre. Bayiden bizim adımıza çıkacak yani. Onları kaça aldık? Onu da söyleyelim.
Söyleyelim, onu da söyleyelim.
Onu liste fiyatından yükseğe aldık arkadaşlar.
Çünkü aracı var.
80.800 lira, aynen, arada bir aracı olduğu için.
Ondan. Şu andaki olanları da söyleyelim piyasada.
Aynen.
İnsanlar sıraya yazılıyorlar. Daha sonra sıraları geldiği vakitte işte atıyorum mesela 2 ay sonra sırası geliyor.
Şu an
Parayı oraya bağlamak yerine işte gel biz sana sıramızı satalım. 2000 lira, 3000 lira neyse bize ver. O şekilde ilerliyor. Yani artık arada aracı adamlar var. Özellikle de bayiler galericilerle, illerde bulunan galericilerle anlaşıp işte bu şekilde yollarını buluyorlar. Hem bayi buluyor bence hem de galerici buluyor. Bizim de zaten aldığımız kişi galerici. Yani aracı olan galerici. Galerici hiçbir para bağlamadı. Bağlamamış yani.
Bizle anlaştı. 2 gün sonra bayiden ben beraber gideceğiz alacağız abi diyor. Bu ne demek? Yani ben hiçbir para bağlamadım. Havadan para kazandım. Bu da sağ olsun bayilerin yapmış olduğu bir kazık diyelim bence.
Aynen bir ara 2020'deki otomobil piyasasına dönmüş. Aksesuarsız satmayanlar da var bu arada bu motorlar yani. Aksesuar satıyor, bayi şunu yapıyor, bunu yapıyor. Ya biz bir galerici arkadaş satıyormuş. Yani sırasını sattı daha doğrusu, öyle diyelim. Kendisine ne kadar verdik biz motor başı yani? 3700 mü? 3700 TL motor başı para verdik kendine. Bize sırasını sattı. O şekil aldık motorları. Yani her zamanki gibi bizim Türkiye'de açgözlülük. Yani kullanıcıya gitmiyor motor. Onu söyleyelim. Söyleyeceğim başka bir şey var mı?
Yok, bu kadar. Güzel bir motor, tavsiye ederiz.
Aynen, motor güzel bir motor. Ben şöyle diyeyim. Yani gerçekten kullanılabilecek, piyasası olan 10 numara bir motor. Gayet de güzel. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.